Daha dokunmadan kuru direm, çöllere bir türlü yağmıyorum. Yeni bir koşunun başlangıcında, biraz deprem sonrası, biraz şehir hülyası, bir kalp yangınından geriye kalan siyah gözlerle beni de götür. Artık bu yerlere sığamıyorum. Pembe uçuşmalar yolladığından beri sarardı tiryaki menekşeleri. Sonbaharın tozlu kafeslerinde sevgi turnaları yakalıyorum. Turnalar gidiyor, ben kalıyorum. Avvareyim, ah asurdeyim, ah yorgunum. Bilmiyorum neden sana vurgunum. Erzurumlarında banklar üstünde uyku tutmuyor karanlıkları. Yitik düşlerimi kovalıyorum. Gölgeler gidiyor, ben kalıyorum. Bin bir türlü kokuyorsa yayralar, siyah gözlerine beni de götür. Baharın koynundan koparıp sana ipek bir mendile sardığım yüreğimle şehzade gülleri gönderiyorum. Mutlar kalıyor, ben gidiyorum. Bütün yelkenlileri, deniz fenerlerini, Kaptanları sorgulayan, Yanından geçen küheylanların Korku tufanla yakalandığı Siyah gözlerine beni de götür. Güneş ülkesinden gelen yiğitler, Benzeri olmayan bir dünya kursun, Cellat ayrılığın boynunu vursun. Usul usul iltizarı çürüten, Bu hercai diken, bu çılgın arzu, Sürüklüyor imkansız muştuların eşiğine gönül vadilerini, Bir ağaçtan düşen yapraklar gibi düşüyorum tam yerine, Ya topta yaralı kırlanmışları, ya da bu vefasız şarkıyı bitir, Özgürlüğe giden tusaklar gibi, özgürlüğe giden tusaklar gibi, Siyah gözlerine beni de götür, beni de götür.